Merhaba canım.
Feyza, Macit'le konuştum. Pelin'le evlenmeyi kabul etti.
Hmm. O halde nişan hazırlıkları için konuşalım İnci'ciğim.
Bunları Kerim hastaneden çıktıktan sonra konuşuruz.
Tamam canım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pelin'ciğim, bu iş tamamdır. Nihayet Beyzademiz kabul etmiş. <laughs> Gerçi başka şansları da yoktu.
Buna sevinemedim diyemeyeceğim anneciğim. Ama ne sevgim Macit yurt dışından döndüğündeki sevgi ne de mutluluğum. Ben artık başka bir şeyin peşindeyim.